Selamünaleyküm hocam. Hayırlı Ramazanlar öncelikle. İki sorum olacak müsaadenizle. İlk sorum fidye ile fitre arasında nasıl bir fark vardır hocam? İkinci sorum da bu ibadetler hangi dönemlerde gerçekleştirilmelidir? Şimdiden teşekkür ederim.
Aleykümselam güzel kardeşim. Sana da hayırlı Ramazanlar dilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Güzel kardeşim, fitre ile fidye sadaka ibadeti arasındaki farkı sormuşsun. Fitre, Ramazan ayı içerisinde tutulan oruç ibadetinin yanı sıra yoksullara verilen sadakaya denir. Fidye ise Ramazan ayı içerisinde oruç ibadetinin eda edilmemesi sebebiyle yoksullara verilen sadakaya denir. Bunları verme zaman dilimini sormuşsun. Bunları verme zaman dilimi ise Ramazan'ın birinci gününden başlama kaydıyla bayram sabahına kadar devam eder. Teşekkür eder. Şimdiden hayırlı bayramlar diler. Hoşça kalın.